Ya oğlum hadi bak kırışacak sonra.
Anneciğim bu ıslak haliyle yüz elli kilo oluyor, farkında mısın? Kas yaptım burada.
Tamam işte sana da spor oluyor, fena mı?
Babama da spor olsun o zaman. Babama da spor olsun. Hem ben zaten spor olarak basket oynuyorum.
Boşuna mı yazdırdık biz seni basketbol kursuna?
Boyum uzasın da perde asayım diye mi yazdırdınız baba?
Evet. Perde asmak evin çocuğunun resmi görevidir Ertan.
Baba ne alaka ya?
Tamam oğlum tamam. En iyisi in sen. Ben takarım perdeleri.
Anneciğim taktım perdelerini bak.
E tamam işte aman ne güzel ya. Ne konuştuk? Oh mis gibi. Ama oğlum ya.
Ne oldu?
Hep atlayarak takmışsın, olur mu hiç böyle?
Ben var ya gençken bir perde takardım. Jilet. Bu yeni nesilde gerçekten iş yok ya.
Babacığım asıl sen yeni nesil perdeleri tanımıyorsun. Gelin benle de sizi Plicell'le tanıştırayım.
Aa Plicell.
Evet.
Plicell mi? Plicell ne oğlum? Sen nereden biliyorsun?
Asıl sen nasıl bilmiyorsun baba? Herkes biliyor bunu. Yeni nesil perde. Var ya acayip bir şey. Bir görseniz şaşıracaksınız. Anne çok beğeneceksin hadi.
Allah Allah.
Hadi Remzi hadi.
Bak acayip bir şey. Sen çok beğeneceksin vallahi.
Allah.
Allah Allah.
On numara, on numara. Hadi gel.
Ver montumu ver.
Gel.
Aa, e ne çabuk geldi.
Anneciğim Türkiye genelinde iki bin beş yüzden fazla Plicell bayi olduğu için ulaşması kolay oluyor.
Efendim hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, biz salonumuza Plicell yaptırmak istiyoruz.
Hay hay. İsterseniz size biraz modellerimizden bahsedeyim. Üçgen, beşgen, yuvarlak bütün pencerelere uyumludur. Tam bir çözüm perdesidir. Kulplu, ipli, motorlu modellerimiz de bulunmaktadır. İsterseniz renk çeşitlerimizi göstereyim size.
Kaç çeşit olacak oğlum? Üç çeşit olur, beş çeşit olur.
Remzi ya.
Buyurun.
Adam ansiklopedi çıkarttı.
Efendim yüz altmış çeşit kumaş türümüz mevcuttur.
Ay yüz altmış diyor Remzi.
Aç bak.
Ben seçemem ki şimdi bu kadar seçenekten. Şuna baksana. Remzi bak bu çok güzel. Hem koltuklara da uyumlu.
Bu, bu olmaz. Sevinç evin içini gösterir bu tür.
Efendim, istediğiniz zaman gündüz, istediğiniz zaman gece modunda kullanabilirsiniz. Hem alttan, isterseniz de hem üstten açarak dışarıyı da rahatlıkla izleyebilirsiniz.
Ay Remzi ne kadar kullanışlı ama.
Efendim, kulplu, ipli ve motorlu modellerimiz de bulunmaktadır.
Ne var? Her plise perdede vardır bence bu teknoloji yani.
Ama efendim başka hiçbir yerde yok. Her plise perde Plicell değildir.
Ya ama baksana Remzi şu kumaşın kalitesine. Evin bütün camlarına yaptıralım.
Oldu olacak cam balkona da yaptıralım Sevinç.
Olacak efendim, olacak. Cam balkonunuza tam uygun olacak. Artık perdeleri kaldırmadan istediğiniz gibi rahatlıkla açıp kapatabileceksiniz. Ayrıca iki yıl garantili.
Yemin ederim ben etkilendim. Ben etkilendim.
Efendim bir yerde pencere varsa orada muhakkak Plicell vardır. Kış bahçeleri, cam balkonlar, evler, ofisler, arabalar.
Ay araba diyor bak Remzi.
Araba maraba yok Sevinç. Evet de, tamam dedik tamam.
Artık perde asmaktan falan kurtuldum. Çok mutluyum ya.
Oğlum babaannen aradı da.
Ee?
Dönerken seni ona bırakalım diyoruz.
Niye?
Perdeleri yıkamış. Ertan gelsin iki dakika assın dedi ya.
Ya babaannemin salonu on iki metre, ben asmıyorum. Plicell alsın ya.
Oğlum.
Yok istemiyorum vallahi ya.
Ben seçiyorum o zaman.